Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
Arkadaşlar bugünkü inceleyeceğimiz ürün biraz daha farklı. Bu seferkisi bir hava nemlendirici. Bu hava nemlendirici ne işe yarıyor? Su difüzörü olarak ya da işte yağ difüzörü olarak da geçiyor. Bu ne işe yarıyor? Ondan hemen kısaca bahsedeyim. Bu ağzınızda ya da burnunuzda kuruluk olduğu zaman, hani uyandığınız zaman mesela kuruluk hissediyorsunuz. İşte odanızdaki nem oranı azdır ya da evinizdeki nem oranı azdır ya da bulunduğunuz bölgedeki nem oranı azdır. O zaman bu ürün işte sizi rahatlatmak için, çünkü bunu işte odanızda belli bir nem oranı sağlıyor. Hatta içine koyduğunuz o terapi yağları var, uçucu yağlar. Onları da koyduğunuz zaman işte nane olabilir, lavanta olabilir, işte ada çayı var falan, bir sürü yağ çeşidi var. Bunlardan damlattığınız zaman ayrı bir haznesi var, ondan size bahsedeceğim. Sizi rahatlatıyor ve ben bir gündür kullanıyorum şu anda. Size de onu göstereceğim. Gelin hemen içerisinde neler var ona bakalım.
Arkadaşlar şimdi kutumuzu açtığımız zaman cihazımız bizi direkt karşılıyor. Bir poşete sarılmış şekilde hemen alıyorum, çıkartıyorum içerisinden. Kutunun içerisinden ayrıyetten bir de gördüğünüz gibi faturası, garanti belgesi ve kullanım kılavuzu çıkıyor. O çok kullanmadığımız kılavuzlardan. Arkadaşlar hemen kutunun üzerindekilerden de ben bahsedeyim yazmış olduklarından. ABS plastiği olduğunu ve bakterilerden koruyan bir tankının olduğunu söylüyor suyunuz için. Karbon filtresi olduğunu söylüyor. Aktif karbon filtresi var diyor. Yani suyunuzu arıtmak için kullanılan bir sistem var. 12 saatlik bir zamanlayıcısı var. Yani kaç saat çalışacağını seçebiliyorsunuz, ayarlayabiliyorsunuz. Ultrasonik çalışmadan bahsediyor. Bu ultrasonik teknolojisi sizin geceleri yatarken açtığınız zaman rahatsız olmamanız için bir özellik. 5 litrelik bir compact size demiş. Zaten 5 litrelik bir haznesi var. Bu size uzun süreler çalışmasını sağlıyor. Burada gördüğünüz gibi dijital dokunmatik bir ekran olduğunu söylüyor. Bir de aroma difüzörü söylüyor ki en önemlisi bu. Siz içerisinde nane, işte ne bileyim yasemin kokusu ya da okyanus kokusu, böyle yağ aromaları var. Muhtemelen aktarlarda falan var. Daha ben de bulacağım onlardan. Onlardan aldığınız zaman bir haznesi var. Ona dolduruyorsunuz ki videoda göstereceğim ben size. O hazneyi doldurduğunuz zaman o kokuyu veriyor. Bir de şurada Türkçe sanırım bir kısım vardı. 360 derece döndürülebilen sis balığı, balonun balığı mı ne öyle bir şey demiş. Şu üstündekinden bahsediyor. Yönünü veriyoruz. Kolay kurulum ve temizleme çıkarılabilir tank diyor. Evet, direkt kaldırıp çıkartabiliyorsunuz zaten. 5 litrelik tankından bahsediyor. Saatte 300 mililitrelik bir su harcama durumu söz konusu maksimum güçte.
36 desibelde düşük gürültülü çalışma demiş. İşte bu 36 desibele kadar ki bir ses verdiğini söylüyor. Tank başına 17 saate kadar çalışma süresi. Yani 5 litreyi 17 saatte bitirebiliyor. Ultrasonik sessiz bir çalışma diyor. Sis dağıtımı yapıyor diyor. Ultrasonik seste, yani düşük seste bir dağıtım yapıyor diyor. 12 saatlik zamanlayıcı, aktif karbon filtresi, su yetersizliği koruması. Bu da çok önemli. Yani sizin suyunuz bitmek üzereyken ve siz işte daha uzun yeteceğini düşünüyorsunuz ve bırakıp gidiyorsunuz, evden çıkıyorsunuz. Su azaldığı zaman otomatik olarak kendisi kapatıyor ve güvene alıyor. Kutunun üzerinde yazanlar da bu şekilde. İçinde Türkçe bir bilgi yok. Aynı şekilde garanti belgesi de yabancı. Herhangi bir şekilde Türkçe bir şey yazmıyor. Sadece kutunun üzerinde teknik servis olarak Delta Teknik yazıyor. Yani muhtemelen anlaşmalı olduğu bir teknik servis. Yedek parçası olup olmadığından emin değilim açıkçası. Evet, hiçbir şekilde Türkçe sayfası yok maalesef. Zaten ben kullanımıyla alakalı genel olarak bilgileri sizinle paylaşacağım. Bir ürünümüzü açalım şimdi. Ürünümüze bir bakalım. İçeriğini bir inceleyelim. Şimdi ürünün içeriğine bakalım. Hemen ben cihazı açıyorum. Şu yanlarındaki bantları çıkararak başlayalım. Evet, şimdi ürünün su tankını öncelikle çıkartıyoruz. En üst tarafta o mevcut. Onu hemen şöyle koyalım. Burada gördüğünüz gibi bir tankın kapağı var. Ve üzerinde göreceğiniz üzere bir yaylı mekanizması var. Bu muhtemelen içerisindeki suyu boşaltabilmesi için bir mekanizma ve kapak contalı. Yani su tankından su sızmasın diye contalı bir şekilde yapmışlar. Ki kullanımlarımda herhangi bir şekilde su sızması olmadı bu arada. Bunu kapatalım. Biraz kokuyor bu arada, yıkamak gerekebilir ilk kullanışlarda. Şimdi bu alt taban kısmında burada bir tane işte aromaterapi yağ tepsisi var. Yani üzerinde tepsi olarak geçiyor. Bunun üzerine birkaç damla damlatın. Tamamen doldurmayın çünkü makineye zarar verebilir. Birkaç damla damlatın ve her yeni bir terapi yağı kullanacağınız zaman, farklı bir terapi yağı kullanacağınız zaman lütfen bu tepsiyi yıkayın. Daha iyi bir performans için yıkamanız önemli demiş. Onu oraya sürgüleyip oturtturmanız yeterli.
Buradaki uyarıyı da dikkat alırsınız, okursunuz burayı ki hani içeriğinde dediğim gibi benim söylediğim dışında farklı bir şey yok. Bunu yıkayıp tekrardan koymanız önemli ve içini çok doldurmamanız önemli. Şimdi burada da gördüğünüz üzere hemen cihazımıza ben bir su dolduracağım. Bunun içerisinde bir saf su koyacağım. Klimalardan çıkan o saf sulardan koymayı düşünüyorum. İçme suyu koyanlar da var. Ama hani çeşme suyunuzdan koymayın çünkü çeşme suyu kireçli. Kireçli olduğu için cihazınıza bir süre sonra kireçten dolayı zarar verecek ve makinenizi bozabilir ya da bir hani hasar da verebilir. O yüzden mümkün. Ve şimdi arkadaşlar ben size hemen gidip saf sudan nasıl koyacağız, klima suyunu nasıl koyacağız onu göstermeye çalışacağım. Hemen gelin geçelim beraber. Evet arkadaşlar, burada mesela klimanın çıkan suyu var. Burayı depoluyoruz. Buradaki su da zaten saf su oluyor. Şimdi ondan şeye dolduracağım, deposuna dolduracağım. Şimdi arkadaşlar tabi burada içerisinde kirli olabileceğinden dolayı şöyle bir süzgeçle süzmek istedim, ne olur ne olmaz. Çünkü balkonu duruyor. İçine toz moz pislik girmiş olabilir. O yüzden bu şekilde doldurmaya başladım. Bu klimadan çıkan saf su. Bir bakayım anne ne kadar dolmuş. Daha var, daha çok var hatta. Yani 5 litrelik kapasite, belki de bu bidondakinin çoğunu alır. Zaten çeyreğe doldu neredeyse. 19 litrelik bidon dediğimize göre muhtemelen. Bak mesela orada siyah bir leke bir şey kaldı, toz gibi. Zaten klimanın suyu da sürekli birikiyor yani. Bunu dökeceğimize alır ben bu makinede kullanırım. En azından bir işe yarar. Yeter, dibini dökmüyorum oraya. Şimdi depomuzu doldurduk ve depoda gördüğünüz üzere üzerindeki tıpayı da kapattım ve bu mekanizmasına tabanına koyacağız. Burada bir tane dediğim gibi yaylı bir mekanizma var. Bu mekanizmayı oturtturduğumuz zaman içerisindeki su alt taraftaki tabanına doluyor olacak. Yani oraya bir bastırıyor olması lazım. Oradaki dişlerden bir tanesi bunu aktif ediyor olacak. Şuradan tutalım hemen kulpundan. Biraz tabii damlatıyor bu arada. Hani etrafa koyarken falan damlatabiliyor ama koyduktan ve kullanmaya başladıktan sonra herhangi bir şekilde etrafa akıtması olmuyor. Onu söyleyebilirim. Hemen oturtalım. Okey. Kapağını da üzerine kapatalım. Şu suları birazcık sileyim. Biraz akıttı. Herhangi bir şekilde ama dışarı sızması falan yok. Yani şu anda oturttuktan sonra herhangi bir şekilde sızmıyor. Kapağını da kapatıp hemen bir deneyelim. Bunu da oturttuktan sonra. Arkadaşlar şimdi kablosunu da ayarladım. Genel olarak her şey hazır gibi. Ben şuradan bir kablosunu takayım. Şu arkadakini sökeyim. Uzatmayı zar zor getirdim buraya kadar.
Şöyle koyayım. Şimdi şunu şöyle ayarlayayım ki bir anda şey yapmasın. Yan taraftaki tuşlara doğru göstereceğim ben şimdi size. Hemen kamerayı alçaltıyorum. Bir saniye. Evet arkadaşlar, şimdi sadece on off düğmesine basacağım. Dokunmatik zaten gördüğünüz gibi dokunmatik direkt algılıyor. Gayet iyi çalışıyor ve bayağı buharı vermeye başladı. Şimdi bu galiba ikinci seviyesi sanırım. Şimdi burada mesela duracağı saati ayarlayabiliyorsunuz. İşte 12 saate kadar ayarlanabiliyor anladığım kadarıyla. Kuruyorsunuz alarmı, ona göre şey yapıyor. Şimdi mesela bu ikinci seviyesi. Hatta şöyle monitörün olduğu yere doğru yapınca sanırım daha çok belli oluyor galiba. Aynen. Bu da üçüncü seviyesi. Yani baya baya veriyor. Gördüğünüz gibi. Oha. Burası bayağı buhar oldu. Neyse, bu birinci seviyede falan çalışsa yeter herhalde. Çünkü üçüncü seviyede buraya duman altı yapar herhalde. Ya da işte böyle sis makinesi gibi falan kullanırsınız bunu sanırım. Yani bu ikinci seviyede bile olsa gayet, evet, bayağı güzel veriyor ya buharı. Bunu bir de güzel bir koku koysak, aroma koysak. Evet. Hoşuma gitti. İşte bu nemlendirme olayını çözecek işte. Yani evdeki o ağız burun kurulukluğunu giderecek. Siz akşam yattınız diyelim, bunu koydunuz. Sabaha kadar bu böyle içeriği nemlendirecek. Siz de sabah uyandığınız zaman daha ferah bir nefesle, daha güzel bir nefesle falan uyanmış olmanız gerekiyor. Ya bunun olayı o. Gördüğünüz gibi herhangi bir şey de yok. Şuradaki ışıkları da galiba ya da böyle mi? Bak. 3 saniye tutun diye. 1, 2, 3. Tamam. Böyle kapatıyorsunuz arkadaşlar. Böyle açıyorsunuz. Şuradaki ışıkları da sanırım böyle kapatıyorsunuz. Bir dakika, mesela bir ikinci seviye açalım. Ha, bu sleep. Uyku modunu alıyorsunuz anladığım kadarıyla. Bak şöyle yapıyoruz. Böyle uykuyu alıyor. Ve devam ediyor şu an aslında bayağı. Şu an devam ediyor fakat buradaki süre durdurulmuş oldu. Uyku moduna geçmiş oldu. Akşamları ışığı rahatsız etmesin diye muhtemelen. Burası bayağı duman altı oluyor yani bu ikinci seviyesinde sanırım bir de. Üçüncü seviyede harbiden bu bayağı doldurur ya. Bu 15 metrekarelik yeri çok rahat doldurur yani. Bayağı doldurur ya bu. Salona falan koysanız salonu bile doldurur yani. Bir süre sonra zaten herkes nemini alır. Yani ya da bunun içerisine şuraya bir tütün koyuyorsunuz. Sonra herkesin kafa gibi 1 milyon. Evet arkadaşlar, hemen videomuzun bitişine geçelim artık.
Dolayısıyla yapılan bu 7/24 çalışan
Arkadaşlar bu incelemenin de sonuna geldik. Umarım vermiş olduğunuz bilgilerden memnun kalmışsınızdır. Umarım aynı şekilde bu ürün de sizin işinize yarar ya da daha farklı en azından hava nemlendiricisi alırsanız nasıl çalışacağıyla alakalı en azından bilgi vermiş olduğumu düşünüyorum. Başka bir incelemede tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Sormak istediğiniz bir şey olursa bu arada videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Ben size aynı zamanda bir link daha bırakacağım. Yani bu tarz ürünlerle alakalı ya da ticaretini yapan ya da yurt dışından bunu getiren firmanın bir adresini de bırakmaya çalışacağım. Oradan da yine ürün desteği almanızda fayda var. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.